Ne oldu? Çok mu özledin? Özleyeceksin. Düşüneceksin günlerce, gecelerce anılarımızı, yaşadıklarımızı. Ağlayacaksın. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git, unutamayacaksın. Hep içinde bir uhde kalacak. Önce geçiyor gibi olacak, sonra bir şarkı, belki de bir şiir bütün tadını kaçıracak, suratın asılacak, ağlayacaksın. Gittiğimiz yerlere gitmemeye, geçtiğimiz sokaklardan geçmemeye çalışacaksın. Ama ne yaparsan yap nafile, unutamayacaksın. Evden çıkmak istemeyeceksin ama evde de duramayacaksın. Yatmak isteyeceksin, uyuyamayacaksın. Gözlerini her kapattığında yastığa sarılıp saatlerce ağlayacaksın. Tan yeri ağrıyacak, gün geceyi kovalayacak. Geceler boyunca üstüne gelen duvarlar bugün de durmayacak. Ne yaparsan yap, nereye gidersen git, kiminle yaşarsan yaşa, benimle geçirdiğin o güzel günleri unutamayacaksın. Unutamayacaksın.